Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Ben Recep. Çene ameliyatı olduğum için arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Yani çok ağır bir ameliyat oldum. Yani o yüzden sesim böyle çıkıyor, kusura bakmayın. Yani Türkiye'nin en iyi hesabıyla bayrak trolü yapacağız arkadaşlar. Çok keyifli bir maç olacak. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız abi abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ve bu arada bu hesabın tanıtım videosu gelsin diyenler, abi hesabı tanıtır mısın lütfen diyenler yorumlarda belirtirse, abone olursa ve videoyu kesinlikle beğensin abi. Arkadaşlar videoyu ne kadar çok kişi beğenirse o kadar çok kişi görür. Bu hepimiz için daha iyi olur. Yani keyifle izleyenler için söylüyorum bunu. Yani e, ben de mutlu olurum açıkçası. Hepinizi seviyorum. Uzatmaya fazla gerek yok abi. Tanıtım videosu isteyenler yorumlarda belirtsin. Şimdi direkt videoya geçelim. Hepinizi seviyorum. Kimin yanına gideyim? Warrior'ın yanına gidelim.
Bot
Aa, bot geldi.
Selamun aleyküm.
lan.
Ya abi bir kişi de bot demesin
Aleykümselam.
Aa, bot geldi.
artık ya. Vallahi sıkıldım ya. Oğlum oynamayı biliyorum biliyorum ya.
Aynen
Ben bununla
Yok ben senin
biliyorum.
maça girmem.
oynamam.
Ya,
Kıyafetin çok kötü.
Ben de oynamam.
ya kıyafetim yok diye oynamıyoruz
Eksi
Sen bot.
arkadaşlar. Bot değilim yani.
yedirtir.
Bana bot değil demeyin yani. Fakir deyin o zaman.
Eksi yeriz.
Fakir diyelim o zaman. Fakir. Git üstündeki kıyafeti
Aynen.
Fakir ya.
Baksana düzgün bir seti bile ne yok.
değiştir de gel.
Sen bir üstüne bir şey al be.
E tamam olmayabilir yani.
Hmm, bot.
Ne olmuş?
Bot oğlum.
Yani güzel bir kıyafetimiz olmayabilir.
Am- ya bot oğlum bu ya. Bunun oynanır mı?
E sende bu var mı? Hadi bu var mı sende?
Ya bot. Var.
Bekle.
Bot.
<laughs> Sende bundan var mı?
Yok.
Bot.
Sende bundan var mı?
<laughs>
Yok.
Abi fakirsin işte.
Fakir ya.
Ya oğlum ya. Vallahi üzülüyorum bak gençler, yapmayın böyle.
Hı. Ya git kıyafetini değiştir de gel ya.
Sen bir kıyafet al falan gel ya.
O zaman sen kaşındın lan.
Oha.
Oha. Oha. Oha. Abi.
Abi U C abi.
Abi lafımızı geri alıyoruz abi.
Abi uç.
Oynayabilir miyiz abi? Abi oynayalım abi.
Abi aynen be. Oynayak oynarız oynarız.
Abi oynayalım.
Kim oynuyor? Bu sırada ben oynamıyorum size. Onu ne yapacağız?
Biz bir şey demedik abi, oyna ya.
Yok oynamayacağım.
Of be abi.
Hı? Var mıymış kıyafetime? Fakir miymişim?
Lafımızı geri alıyoruz abi.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Adam aldı lafı götümüze soktu.
Of ya.
Hı hı,
Viktörlere bulaşmayacakmışız demek ki.
Aynen öyle. Aras o destansı Yusuf kız var arkadaşlar. Bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm.
Ay ne kadar fakir.
Aleykümselam. <laughs>
Ay fakire bak. At şunu.
Ya bir dakika lütfen yapmayın, lütfen yapmayın.
Ay. Hadi zengin ol çabuk çabuk zengin ol çabuk.
Hemen
Çabuk destansı gösterişini
Ay.
e, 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 hemen arıyorum, hemen arıyorum.
tak.
Ya maymun.
Kanka kuzgun da var sanki.
Zengin oldu.
Zengin oldu.
Of. Beni ekler misin lütfen?
Başına bela alma.
Ben yine destek atıp bir şansımı deneyeyim.
Ne? TikToker mı?
Ya şu baktığı şeyini görmüştüm daha önceden birini de kimi gördüm?
Klan liderimizi görmüşsün.
Olabilir.
Lan Allah ne yaptın la? Yeter.
Hani destansı gösterişin senin nerede? Onu da tak hemen.
Yok bende o işte fakirim işte ben.
Var ortada kocaman duruyor. Yalanını senin var ya. Tak onu da tak. Destansı gösteriş önemlidir. <laughs> Sürüm at sürüm.
Azra.
Ama şu şey tüylü kıyafeti çıkart Allah'ına. Çok kötü duruyor.
Bu ne Allah için? Bunlar ne ya?
Ha, Firavun giy daha güzel.
<laughs> Lan tipe bak ya Victor'un.
Maske taksana eski maskesi. Hı, tamam. Üstüne de şey giy. Aynen onu giy. Sürüm at.
Of çok iyi ya.
He. Şimdi beni ekle. Ben istek atan olur. İstek atan Ermeni. Küfür etmeyeceğim boşuna.
O takımlar oluyor.
Ha bot.
Selamünaleyküm. Bot mu?
Ha bot.
Bot mu?
Abla bu ne ya? O tablo şunu.
Karde- Kardeşim oynamayı biliyorum,
Baksana bunu.
Hello? Can you give me some shade?
oynamayı biliyorum.
Abi oynamayı bilsen ne yazar hesaba baksana.
I'm tired of carrying you.
Yok abi biz seninle oynamayız yani.
Kıyafetim yok ya.
Break time.
Bir dakika emoji yapma kardeşim, bir dakika dur be. Ben de emoji yok yapma yani. Ben de şunlar
Kardeşim sen bundan var mı?
Please, join me.
yok.
Make this more awkward.
Bende de bu var mesela kardeşim, sana bu var.
Olmaz.
Sonra bu var.
Ha bot.
Kıyafetim yok ama oynamayı biliyorum ya. Bir yer oynayalım mı? Müsaitseniz.
Yok abi biz seninle oynamayız ya.
Furkan hazırlayın da bir el oynayalım.
Efendim?
Abi biz seninle oynamayız.
Seninle ne oynayacağız biz?
Niye ya? Ben de niye
Yok abi.
Oyun oynayacağız.
oynamıyoruz?
Hazır verin.
Biz botlarla oynamıyoruz abi.
Botlarla işimiz olmaz bizim.
Kıyafetimiz yok diye bot olduk öyle mi?
Yani.
Öyle abi.
O zaman Allah sana.
Ananı satayım. Oo! Oo! Furkan abi.
Please join me.
Adam içimizden geçti Furkan abi.
Make this more awkward.
Kanka.
Tamam Yargı abi. Yargı abi tamam sağ ol. Lan tamam artık. Sen sesi doymadın. Bu ne? Lan adamda bütün setler var. Ansatayım.
Ana bota bakın la.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hı, aleykümselam.
Aleykümselam.
Yaptı lan bayrak?
Oyun var mı gençler?
Var da senin gibi botlarla oynamıyoruz.
Niye?
Kıyafetin falan yok baksana.
Ay her şey kıyafet mi? Ne de bende kıyafet de var bir dakika.
Her şey kıyafet kardeş.
Bizim için her şey kıyafet. Sende daha set yok. Şuna bak.
Bizim işim her şey emoji.
Tamam al kıyafet. Al kardeşim kıyafet.
Böyle destans falan yok mu? Bize böyle kişilerle oynuyoruz.
Destansı ne demek?
Kırmızı.
Emoji bu var. Emoji bu var.
Bot lan bu adam.
Ne bu var emoji.
Bilmezsin gerçi.
Ya eksi yiyeceğiz.
Botun teksin fakirsin. Senin yüzünden eksi yeriz biz.
Sen git odada pus.
Kardeşim ne alakası var? İyi oynuyorum ben. Sadece kıyafetim yok yani bu kadar.
Ya aynen aynen.
Zaten hep pusucusunuz. Kıyafet olmayanlar pusuyor.
Ya kanka bir yer oynayalım bak bir yer oynayalım.
Zaten tipinden belli oğlum.
Tabii bir yer oynayalım. Görürsünüz o zaman.
Yok kardeş.
Botsun bot. Botlarla oynayamıyoruz.
Ya o zaman siz kaşındınız oğlum ya.
Hayda.
Abi kuzenim demiş.
Ben demedim, ben gidiyorum.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Ha, her şey kıyafet mi oğlum? Kıyafetse var bize kıyafet. Mesela sikerim ben. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm reis. Reis insan bir para yatırır, bu ne ya?
Kanka durumum yok ya biraz da oyun var mı?
Ay fakir ya.
Oyun varsa oynarım.
Yani
Ee, oyun yok ya.
kanka yok, şeylerle oynamıyor.
Fakirlerle oynamıyoruz.
Oğlum
Fakirlerle oynamıyoruz.
Vektör ne abi ya? Bir Barry Alfa falan al ya.
Kanka atalım mı bunu ya?
ya oğlum.
Fakir bu, atayım mı bunu? Fakir bu.
Abi ne alakası var ya?
Kanka dur biraz dalga geçecek ya.
Kıyafetim yok diye niye oynamıyorsunuz benimle?
Çünkü sen fakirsin.
Kanka yani böyle. Bari insan bir oynayabilir.
Ama param olsa ne olacaktı ki?
Paran olsa bizimle oynardın.
Ha, oynardık. Yani.
Ya abi niye böyle insanlarsınız ya?
Bak benim bu kırmızı kıyafet için on bin hoca harcadım bunun için. Sende de bu kıyafetler olsa oyna.
Ya bir dakika da bende bak bu var.
Hı.
Ben, bende bu kıyafet falan var. Bu emoji var bak mesela. Bende emoji var. Mesela bu var.
Ay
Oo kanka yok.
Bu var.
ya fakir. Ya bir git fakir ya.
Bak yok eyvallah.
Atayım mı seni fakir? Ana
Kanka dur biraz dalga
Lütfen atma ya. Oyun
evcil
geçelim ya.
oynayalım oyun. Tamam bir dakika.
Boşuna yok. Oynamıyoruz oğlum botlarla.
Tamam.
oynamıyoruz. Senin gibi fakirlerle oynamıyoruz.
O, o zaman sen kaçtın lan.
Botlarla falan.
Ananı
Dur.
Ananı avradını.
satayım.
Huu.
Oha.
Ananı avradını satayım.
Abi ne diyorsun?
Reis, reis oyun oynayalım reis.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Gel kanka, kanka gel birkaç
Oynuyoruz oynuyoruz oynuyoruz.
Ne oldu?
el atalım ya.
Ne oldu?
Gel gel oynarız.
Gel gel.
Hı?
Oynarız oynarız.
Oynarız oynarız oynarız.
Kanka oyun oynarız gel gel. Oynarız. Ya şaka yapıyorduk.
Hani oynamıyorduk oğlum ha?
Oynayak oynayak.
Yok şakaydı o ya.
Oynayak hadi hadi hadi.
Demek ki neymiş?
Hadi oynayak oynayak başlatayım.
Kıyafete göre yargılamak yok insanlara.
Eyvallah reis kusura bakma.
Ay hadi başlatayım ya.
Yok bu sefer de ben oynamıyorum size.
Oy. Oy.
Ananı ananı avradı.